Sana göre sevmeler. O başına na galiba sana göre sevilmeler.
Ascend.
Uğramaz mı semtine ayıplar utanmalar.
Mighty power.
Duysalar el alem sana ne söyler?
Olympus.
Lay lay lom galiba sana göre sevmeler.
Legacy.
O başına na galiba sana göre sevilmeler. Uğramaz mı semtine ayıplar utanmalar. Duysalar el alem sana ne söyler? Aa Stone'um hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Biri gelmiş ya. Ben de ayar çekiyordum kardeşim buralara. TGY anket oluştur. Oo.
Ascend. Mighty power.
Ya Gamze nasıl 5 olmadı kız? Olması lazım ama. Nasıl olmadı? Olması lazım. 5 olması lazım onun.
Olympus.
<coughs> 5 olması. Stone'um ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor kardeşim? Gamze onun 5 olması lazım. Hazır kalabalık değilken 5 yap onu bence ya. Geçmişten al, böyle bir 10 gün önceden al mesela. 9 gün önceden al. Anladın mı mevzuyu Cani? Vallahi seni bekliyorduk. Eyvallah kardeşim. Stone'um bugün yine bir çift yayın ya.
Legacy.
30-35 dakika buradayız kardeşim. Sonra 30-35 dakikada Nur Sesli'de takılırız. Olur mu?
Ascend.
Oy gelmedi.
Mighty power.
Olur mu kanka? Gamze bana herkesin içinde anladım tamam yazma bak. Kavga ederiz ha. Öyle öyle öyle. Oo, Türkiye ne şey yaptı ya. Stone izledin mi kanka maçı? Oğlum ne maçtı ya öyle?
Olympus.
Kanka ne maçtı öyle ya?
Legacy.
Kardeşim 70 çarpan var. Kanka baktım 1-0 neyse. Ondan sonra
Ascend.
Ondan sonra kanka baktım 1-1 oldu. Dedim senin ben. Sonra böyle gözüm kapandı kardeşim. Sonra gözüm açıldı, baktım 3-1. Ha dedim o güzel, bir kahve yapalım içelim. Sonra 4-1 oldu. Sonra 5-1 oldu. Sonra 6-1 oldu. Güzel bir galibiyetti bence.
Mighty power.
Gayet güzel bir galibiyetti. Ne oldu?
Olympus.
Vermedi burada. Aynen. Güzeldi. Güzel galibiyetti bence. Tamam gene meşakal dibi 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 demiş. Gamze diye birisi bir şeyler yazmış. Aynen. Telegram'da bir sistemlerini dile getirmiş kardeşim. Aynen öyle. Şimdi Stone kanka senin şansına olsun, şu da 70 olsun. Dayı bu kim ya? Stone bugün kalabalık değil miyiz?
Legacy.
Kanka. Gamze bugüne bir şeyin var mı? Maraba kardeşim. <laughs> Cevdet'im hoş geldin.
Ascend.
Kanka bugün kalabalık olmayacağız gibi ha.
Mighty power.
Nice. Gamze sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Öyle içime öyle bir şey doğdu. Belli de olmaz. Kalabalık olur muyuz bugün? Olacak demiş. Bak çok ağırız ama şu an ha.
Legacy.
Ben sana söyleyeyim Gamze. Bir sıkıntı var gibi. Sence? Yani dün böyle değildi. Ben böyle başlamadı. Ha, vallahi var bir şey var. Kız toplam 3 kişiyiz ha, farkında mısın? Vallahi toplam 3 kişiyiz. Onu da ben şöyle bir sabitleyeyim. Aa yanlış yaptım.
Ascend.
İlginç. Ben de anlamadım Stone. Kanala bir şey oldu herhalde ya.
Mighty power.
Oy yedirmedi, yedirmedi, yedirmedi. Vallahi kanala bir şey oldu herhalde. Bir sıkıntı var gibi.
Olympus.
Ekip gelsin, evet ekip gelsin. Ekip gelirse Stone'cum canımız sıkılıyor değil mi böyle 3 kişi? 3 kişi ne ya? Harbiden ha. Gamze ne oldu? Allah Allah. Bu ne? Bir sıkıntı var gibi. İlginç.
Legacy.
Kafam takıldı bak şimdi. Serpil hoş geldin kardeşim. Bir dakika ya, bir sıkıntı var gibi ya. Neyi yanlış yaptık abi? Devam buradan. 77. Burada bir sıkıntı var yani. Toparlanır mı diyorsun? Eyvallah. Toparlanır be.
Ascend.
Herhalde. Galiba sanırım. Bir 10 dakika takılalım. Bakarız. Var bir şey oldu bize. YouTube sağ olsun bizi bir keşfete atmadı galiba. İbrahim hoş geldin kardeşim. Hayırlı cumalar. Eyvallah kankam. Allah Allah.
Mighty power.
Abi Türkiye maçı var ya. Of. İbrahim izledin mi kanka maçı? Yo yo toplar.
Olympus.
Gamze toplar. Bak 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 vergiyi nasıl aldı ama.
Legacy.
Bir tane normal alım yapacağız şimdi buradan. Umarım toplar bu arada. Umarım toplar bu arada. İbrahim nasıl maç yok ya? Maç nasıl izlemezsin kardeşim?
Ascend.
Senin ağzın ne konuşur? Maç izlenmez mi ya? Hem de milli maç kanka. Allah Allah. Ne oldu ya?
Olympus.
İlginç ha. Hevesime gelmiyor ha.
Legacy.
Aa, Gamze kapat aç yapıyorum ya. Arkadaşlar bir saniye bir kapat aç yapacağım. Hemen bir saniye bir kapat aç yapıyorum kardeşim. Bir sıkıntı var orada, bir dakika.
Ascend.